Şurayı tekrardan değiştirelim. Full stack developer dedik. Free CSS. Ya da burayı title'ını alıştırma demiştik. Şurayı temizlediğimiz zaman olmuş oluyor. Sildik. Tamamdır. Şimdi style'ımıza geçiyoruz. Hemen buradan devam ediyoruz. Bunun içerisine vermek istediğim ekstra kodlarım var. Line height vermek istiyorum. 11 piksel kadar. Devam ediyorum. Font size'ım olsun. 11 piksel. Yazılarımız küçük olsun. Background color'un CCC olsun. Font family'imde Verdana olsun diyorum ve devam ediyorum. İlk olarak A'larıma etiket atıyorum. A link dedim. Color dedim. Bunları tek sıra halinde yapacağım. Çift 066 CC dedim. Hemen kapattım. Text decoration none dedim. A dedim. Visited açtım. Color dedim. Yine aynı rengi verdim. Text decoration none dedim.
A hover vereceğiz. Sadece şurada şu renk kodunu kendim vermek istiyorum. Çift 0 80 çift 0, text decoration underline, aktifinin yine sadece rengini değiştiriyorum. Çift 0 80 çift 0 diyorum. Text decoration underline olarak kalıyor. <clears throat> Buradan devam ediyorum. İndim aşağıya. ID'miz container olan diyorum. Açtım ve bir bir başlıyoruz. Width'in 800 piksel, margin'in auto, background color'unda FF olsun istiyorum dedim. Buradan bir yukarıya çıkacağım. Devam ediyorum. ID'm header olan diyorum. Açtım. Clear left dedim. Açtım. Height dedim. 160 piksel çıktım. Background image dedim. URL dedim. Verdim. Images'in içerisinde header olanını buraya çekmiş oldum. İndim aşağıya. Hemen buraya content diyorum. Width 800 piksel olsun diyorum. Hemen dışına çıktım. Sharp diyorum. Left alt R column. Hatta bunları şöyle yapsak, bir yandan da şuradan takip edelim. Şu an şuradayız. Left column dedik. Alt S diyelim şöyle. Şöyle açtım.
Background color dedim. Açtım. 2, 4, 6 tane E, E, E dedik. Float left dedik. İndik aşağıya. Width %25 verdi ama ben burada yüzdelik değil, direkt değer vermek istiyorum. 200 piksel olarak indim aşağıya. Min height 500 piksel. 400 daha iyi gibime geliyor şöyle. Evet, yavaş yavaş sayfamız oturmaya başladı. Right column dedi, otomatik olarak verdi. Çok güzel. Kapattım. Girdim içerisine. Öncelikle buraya bu sefer istediğimi vermedi. Float left diyorum. İndim aşağıya. Width 600 piksel diyorum. İndim aşağıya. Min height, min width değil, min height 400 piksel diyorum. Bir kez daha indim. Footer diyorum. Bu sefer aşağıdan. Önce ID'leri topladı. Bunu yaptı. Şimdi sıradaki ID'si olan bunu kapatıyoruz. Footer'ımıza clear left diyorum. Background diyorum. Bu rengi vermek istiyorum diyorum. İniyorum. Padding 5 piksel. Color. Buradan FFF kodunu veriyorum. Ve text align center diyorum. Bunu da bitirmiş oluyoruz. Devam ediyorum. Footer A diyorum. Açtım. Hemen istediğimi verdi. Geçtim. İndim aşağıya. Site alt slogan diyorum. Pardon. Önce title var. Site Dur da güzel anlaşıyoruz seninle de. Dur daha değil. Title daha yeni açılan bahsettiğim I mantığında hareket eden şeydi. Devam ediyorum. Site title'ımın öncelikle padding top diyorum. 60 piksel padding left diyorum. 60 piksel. Burada font family'sini değiştirmek istiyorum. Ne olsun? Şu olsun. <clears throat> Hemen aşağıya doğru iniyorum. Hemen buradan font size diyorum. 26 piksel ne verecek? Color 000 dedik. Ve title'ımızı da böylelikle bitirmiş olduk. Şuradan devam ediyorum.